Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle bir yeni bir tepki videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Bu sefer bu sefer hatırlayabildim şükür. Ee, yorumda yazmayı unutmayın. Yorumlar açık herhalde. Herhalde. Şimdi biz arkanıza yaslanın. Yatarak video izliyorsanız yatarak da şey yapabilirsiniz. Ben yatarak tepki videosu çekiyorum. Rahat benimdir. Dur lan yapamam. Hadi başla. Evet. Ben bu sefer YouTube Premium'dayım. Şu anlık ses yok çünkü bunlar da bir şeyler izleyecek. Hani ben ben ee, beyazlı olan şu yüzü de beyaz olan ben Bembelina. Yeşil renkte olan kişi e, Jumbo Josh. Bu kim? Opila mı? Bilmiyorum işte her kimse. Bu ne bismillah diyelim. Aa ben ben. Neler oluyor be? Buradaki de galiba Stinger Flynn. Aa Opila. Opila'nın tipe bak sen. Bu ne be? Aa Slow senin mi? Slow senin abla mı? Aa Stinger Flynn. Ha şükür başlama. Bu Benben'in arkasında niye kuyruk var? Kimse onu şeytan diye tanımış ya. O hani canavar formunda da size bak burada duyuruyorum YouTuber'lar. Benben'in o şeytan dediğiniz formu aslında hel, formun adı Hellish Banban. Kimse benden diyor, Hellish Benden de olur. Ben buna aga televizyona bakın siz, oradan tepki veriyoruz. Buradan da tipler şu olacak, onlara da tepki vereceğiz. Şimdi dersiniz bu videoları neden bul bulmuyorsun deseniz ben bunlardan bulayım. Bu kadar oldu. Aha. Ben ben Hellish Benden formunda bile değil. Bunu sizin için geçmiyorum, yoksa geçerdim. Ben bunu kitaplıktan baktım çünkü hani izledim ben bunları. O yüzden olsun, ben de size tepki vereceğim ama ben ben hani şu kafasındaki boynuza benzer şey keçi, keçi boynuzuna benzedi. <laughs> Ben ben bir de ben ben. Ne alaka be? Ana. Adam indi bak bir şey diyor. La bu ne ya Rusça? Bu ne alaka ya? Bu ne bu ne? Geç geçeyim mi? Bu ne bu ne? La bu ne? Oğlum durun. Bu ne be? Yanlışlıkla bir şey açtım herhalde. Bu ne? Şöyle yapayım.
<laughs> Bak bak. Bak bak bu çok komik. Komik komik. Evet. <laughs> Ben ben. Aa, bak bak şimdi. Jumbo Josh left the game. <laughs> Ee, sonra e, neydi onun adı? Nebneb de aşağı düştü. Bir, böyle diyor. Aa yirmi gidiyorum. Bak şöyle bir şey vardı. Lan yirmi gidiyorum. Aa! <laughs> Lan yirmi gidiyorum. Çocuk merak etti onun altında ne var? Ben ben dilini göstermiyor. Bunu gören çocuklar acaba ne düşünecek? Aa bak şimdi bak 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 şu e, Garten of Banban üçteki son savaş sahnesini gerçekleştiriyorlar. Adam iyicene bir dövüyor. Benben'in hali ne oldu? Bak Stinger Flynn diyor dur. Dur dur. Ah, dur. Dur diyor. Stop it you two. Dur. Şey yapma diyor. Bu ne saçma bir şey. Bu ne saçma bir şey. Bu ne saçma ya. Alttan çıktı. Alttan çıkınca
Popular student, so you will have to sit with the unpopular table in the middle.
bak bak bu komik, bak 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 ben buna gülüyorum.
Now sit, so we can begin. Sit.
Bir şey diyeceğim.
Where do you think you're going?
Bu ses, bu demin duyduğunuz ses Banbalina'nın jumpscare'i mi? Öyle bir şey. Yalnız şunu söyleyeyim. Şevin, senden bir isteğim var ve Emir senden de, ikiniz birbirinizi, birbirinizi affedin lütfen. Benim için arkadaşlar. Çünkü hani barışmanızı istiyorum. Tek isteğim bu. Tek isteğim demeyeyim. Ama demin duyduğum şey ben ben Banbalina'nın Banbalina'nın jumpscare'i miydi? Öyle olsa ben bu jumpscare'den korkmazdım be. Aa bak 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 şu mor kıza bak, hani kim olduğunu bilmiyorum. Bak bak tipine ne oldu ya bunun? Neyse. Bu ne telefon? Yok ben bunu geçiyorum. Arkadaşlar ben bunu kesiyorum. Evet. Evet arkadaşlar ben deminkini göstermek istemedim hani. Benim görüşümde midem bulandı. E, bir şey oldu hani. Hani bir şey oldu ya. Ben onu görüşümde midem bulandım, bir şey oldu, onu göstermek istemedim. O videoyu bul bulursanız bak durdurdum o kadar, bulursanız siz izleyin, ben göstermeyeceğim. Benden bu kadardır birader.
Hadi hadi. Bu sefer et serini iki nokta sıfır yani ikinci hesap mı işte et serini Engel ablamızdan mı? İşte ondan işte her neyse ondan izleyeceğiz. Garten of Ben Ben. Ben Ben. Beynim yandı. Ben Ben mi Ben Ben mi? Beynim yandı şu an. Evet. Ben Ben sen onu nereden buldun? Hello.
What's that sound?
Ha? Dur ya, ben yazıyı okumak için ekranı çeksem mi? Nasıl yaptım onu?
Lots of other creatures reside in this ecosystem.
Ya ben çocuğum hani çevirebilmeme rağmen hani bazılarını ben çevirebilmeme rağmen boş ver şimdi beynim yandı. Lan yine yandı ya. Boş ver boş ver. Boş ver. Aa bak. Bak şimdi bak bak bak. Neb Neb ne yapıyor bak şimdi. Nab Nab abimiz. Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun diyor. Herhalde. Çuçu Charles. Diyor. O tren nereden çıktı? Ha tamam oldu. <laughs> Örümcek dansı. <laughs> Bu ne be? Bu ne be? Ben yarıda kesiyorum. Evet arkadaşlar geriden başlatıyorum. Evet. Oha. Bu nasıl denk kaldı? Bak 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 bu kısmı komik bak bak. Bak Kaptan Steel suyu hiçbir şey. Bak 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 Opila. <laughs> Anne terliği. <laughs> O anne terliğinin Opila'da ne işi var? Ne işi var? So boring.
Your Majesty,
Sıkıcı. Öyle.
I have finally come to do what I was made for.
Olamaz. Jester arkadaşlar benim favorim herhalde. Evet, e, favorim olabilir. Yani olabilir demeyeyim. Favorim işte. Favorim. Deliriyor. <laughs> Ah, tipe bak.
Your Majesty, tell me,
Aa, bak şimdi bak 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 bak. Şakayı yapıyor.
what did the train conductor say to the kangaroo?
Trendeki e, kanguruya ne denir falan diyorum şey.
Hop on!
E, çünkü okudum hani İngilizce çeviri değil. Okumuştum. Hop on. Dur bekle.
What did the train conductor say to the kangaroo? Hop on!
Hop on. Okumuştum binin. Okudum. Binin dedi. Yani okudum. En azından öğrenmiş de oldum.
That was terrible.
Bunu da okudum. Bu korkunçtu. Okudum. Oh my god. Bu gülünce niye böyle ışınlar çıkıyor? Sanki lazer atıyor ya. Açım. Dur bekle. Ben göremedim. Siz gördünüz ama ben göremedim. Ne alakası var çok dersin. Hungry. Aç. Açım falan diyor. Aa, bir şey buldu. Bak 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 bak. Ne yapıyorum ben? Operatör ne oluyor la? Ne oluyor be? Diyor Chef Pixter. Bunun adını daha öğreneli oldu yani. Deb deb diyor şu kremayı çalayım dedi. Lan kremam nerede dedi Chef Pixter. Aha gördü. Kaç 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 kaç. Nem nem your fa. Koşuyor koşuyor. Kovalamaca başladı.
Fifteen minutes later.
on beş dakika sonra. Ne just diyor okay. Okay. Bir şey yapmamasını söyledi. Bir de hani böyle bir şey yapmaması falan söyledi. Aa, Heliş benden. Aç. Hungry diyor. Açım. Ya da aç. <laughs> Aha bak şimdi bak bak bak. Hi. I'm a hungry snake. Do you have any food? <laughs> Sizin için geri aldım. Hi. What? Ne dedi? Oğlum okuyamadık. We'll be right back. Bunu çevirdim ben şeyden, aklımdan değil. Google'dan. Geri döneceğiz. O açlıktan bak nefret bile öyle yapmadı, çaldı. <laughs> Görün diye ekranımı çektim. <laughs> Yavrusundan mı alacaktı? Aa bak şimdi bak bak bak. <laughs> Bak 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 iyi bak iyi bak. <laughs> Ben Bella de korkuyor, bir şey yapamaz çünkü Jumbo da çok güçlü. Yani Giant Giant Stinger Fly, büyük Stinger Fly'ni bile yere serdi. O, o derece diyeyim. Yani öfkesi mi o, bak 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 resmlere bak. Bu ne be, bu ne be. Bu ne akıl. Görenler de diyor. Hadi bismillah. Bismillah deyin, bismillah. <laughs> Neden? Bu ne oğlum lan? <laughs> Çok komik. Tatlı. Bu diyor, what is this? Bu ne lan, bu ne?
Onu görmüştüm. Ah, bunu. <laughs> Bunu çok gülüyorum ya. Stinger left the game. <laughs> Evet arkadaşlar. Bugünkü diyeceğimiz kelime Stinger left the game. <laughs> Lan bir geç şunu ya. Şimdilik geçiyorum. Ben kötü müyüm falan diyor. Sting, beynim yandı. Nerede uyuyorsun be? Bak Stinger onu koymuş. Diyor. Bu, bunu da kafama takayım. Ben ben beni ben beni ilk görüşte mi dedim artık, ilk görüş mü? Dedi herhalde dedim herhalde yani dedim bu niye iki tane takıyor ya, deli mi bunlar dedim. Yok öyle değil, hani niye iki tane taktığını merak ediyorum. <laughs> Ama bak buna çok gülüyorum ben. Çok değil de. <laughs> Bak bendeninki çok komik. Evet söyledim. Ben ben. Bak bu çok bak.
What is going on here?
Yaptığı şey şu. Bak bak. Hani eee yapıyor ya. Eee diye sesi. Ha bak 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 bak. Daha o gözündeki ne? Pembe boya mı aktı artık? Ne aktıysa. Bu ne be diyor. <laughs> Evet. Aa, Şerif Toadster. Çıkar tabancayı, çıkar çıkar. Burada iki tane şey çıktı. Ee, stop. Bak sakın sakın. Küfür etti herhalde. Bak bak buna bir şey olmadı.
Why are we still here?
Neden hala buradayız?
Just to suffer.
Evet. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bunu bir kez daha söylüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoş, hoşça kalın. Yine aynı şeyi yaptım ya. Durduracak, durdurdum. Bitirme, bitiremedik. Bitirdik yani beynim.